LGS Hazırlık 1 Dakika 1 Konu Bir Kahraman Doğuyor ünitesi Selanik şehri. Selanik şehri Osmanlı Devleti'nin batıya açılan kapısı konumundaydı. Yani yeni fikirleri, yeni düşünceleri kolayca yankı bulduğu yerlerden bir tanesiydi. Şimdi özelliklerine bakalım. Selanik şehrinde Türk, Rum, Bulgar, Ermeni, Sırp gibi farklı milletten ve farklı kültürden insanlar bir arada yaşıyordu. Bu toplumun etnik yapısıyla, diğer bir deyişle sosyal yapısıyla ilgilidir. Zaten Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahipti. İkinci olarak batılı fikirlere açık, farklı dilde gazete ve dergilere kolayca ulaşılabiliyordu bu şehirde. Bu da Selanik şehrinde kültürel yapının hareketli, canlı olduğunu bize gösteriyor. Basın yayın hayatı oldukça gelişmişti. Yine Selanik şehri bir liman şehriydi. Aynı zamanda Avrupa ve İstanbul ile demiryolu ağı ile bağlıydı. Bu şehirde ekonomik yapının canlı olduğunu, aynı zamanda ulaşımın gelişmiş olduğunu göstermektedir.